İyi yolculuklar. Teşekkür ederiz. Güzel deneyimler yaşarsınız inşallah.
Hadi hayırlı yolculuklar. Hadi hayırlı yolculuk. Allah kazası.
Bu ikinci tren yolculuğum ama Diyarbakır'a ilk defa gideceğim. Çok heyecanlıyım bunun için. Zaten çok gitmek istiyordum, görmeyi çok istiyordum. E, nasip oldu. Annem, abim, yengem, sevdiğim insanlarla gidiyorum.
Şu an çok mutlu ve heyecanlıyım. Yıllardır e, Doğu Ekspresi'ne gitmek istemiştim fakat hiç nasip olmadı. Bugün e, Diyarbakır Ekspresi ile oraları görme şansım olacak. Daha önce hiç gitmemiştim Diyarbakır'a, Elazığ, Malatya. O duraklara da uğrayacağız. Oraları da görme şansım olacak. O yüzden çok mutluyum. E, ben basın mensubuyum. Basın ekibi olarak gidiyoruz biz de. Hem gezeceğiz hem göreceğiz hem de vatandaşlara gördüklerimizi, e, orada yaşadıklarımızı güzel bir şekilde aktaracağız.
Kadim medeniyetlerinin kavşağı, kültürün, tarihin, misafirperverliğin kalbi başkentimiz Ankara'dan Anadolu'nun dört bir yanına ses verecek, gönülleri ve şehirleri birbiriyle yakınlaştıracak Turist, tarihi Turistik Diyar, Diyarbakır Ekspresi hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel tablo sadece bir trenin hareketi değil, Türkiye'nin dört bir yanındaki şehirleri kültürle, turizm ve insan hikayeleriyle yeniden buluşturan bir vizyonun adıdır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey'in riyasetinde demiryolu öncelikle ulaşım politikasının en somut örneklerinden biri olarak bugün tarihe bir not daha düşüyoruz. Demiryolları sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda kalkınmanın, üretimin, istihdamın, sosyal bütünleşmenin de bir omurgasıdır.